ETÜ Oyunda ekranlarına hoş geldiniz. Şimdi ikinci videomuzdayız. İlk olarak bir şu lanet evi bir düzeltelim birazcık. Bir tık düzeltelim diyorum. Bir tane bir en azından <laughs> şu çöp görüntüden kurtulalım. O yüzden avize yazıyoruz. Avize. Ama şöyle böyle de değil hani o kadar şov da. Birazcık yani şöyle küçük bir şey yok mu ya? Bunlar çok labali böyle gereksiz büyük bunlar. Heh mesela tek bir tane böyle siyah tabii ki de beyaz ne iyi. Bu da siyah olsun. Bu ne rengi? He. Farklı olabilir ya. Yok. Yapıştır altın rengini. Sen, tamam, bir tane yeter. Sen gider misin lütfen buradan? Nasıl çöp atıyorduk bunu ya? Al. Ben bunu çöpe atmak istiyorum. Aa, eşya kayboldu. <laughs> Nereye gitti lan o? Bunu ortalayalım. Aa, eşya kayboldu. <laughs> Bak bak. Oha. Aa, şaka mı bu? Gel lan buraya dur. Çıkmışken çatıyı temizledim. Arkadaşlar böyle bir şey ilk defa görüyorum bu oyunda. Mükemmel bir bug ama. Çok tatlı bir bug. <laughs> Gökyüzünün avizesi. Videonun ismi çıkacak buradan. Neyse. Gökyüzüne avize astık. Ben bu güzel oldu. Bir halı alalım. Bu halı halı değil çünkü. Labali halı. Halı. Çok kötü be. Amigo halı. Yani güzel de kuru kafayı aşırı severim ama renkler. Yok şöyle erkek halısı ya. Bunlar ne böyle? Ha bak bu olur. Ama yine benim istediğim gibi değil. Halı. Enter abi. Evet, videonun bir kırk beş dakikası halı seçmeye gidecek arkadaşlar burada. Ha bak bu tatlı bak. Bu olabilir. Oo. Hoşuma gitti benim bayağı bu. Niye böyle oldu? Tam buraya. Aynen. Ben alacağım da. Bunları nasıl at satıyorduk ya? Alacağım seni alacağım.
Almak için var. Satmak herhalde, satma tuşu gelmedi mi acaba ya? Aracı değiştir. Yok, olmadı. Neyse. Al. Kapı dışarı attım. Sen gel, sen çok tatlı ya. Kuru kafadan vazgeçtim ilk defa sanırım. Çat. Müthiş. Şu welcome kirli olduğu için böyle. Yok. Eski olduğu için. Tamam. Welcome yazsam çıkar herhalde ya. Bu ne? Şu mu? Aynen. Bir tane kapı almak istiyorum ben. Kapımdan utanıyorum çünkü. Ha. Dış kapı yazsam. Hmm. Evcil hayvanım yok. Peri tam duvar dış kapı. Yani bu eve de bunlar çok fazla ya. Ya bu ev hak etmiyor kapı. Almayacağım. Welcome'da dursun. Şimdi başka ne alabiliriz? Yatak alayım. Para çok fazla çünkü. Parayı da başlattı oyun galiba sanırım bize. Tek ma tek kişilik yatak. Bakayım boyutuna. Bir tane daha. Aynen. Ya bunları satmayı bulamadım. <laughs> Kapıdan dışarıya atıyorum bir saattir. Dışarıya bir tane daha iyi yapıyorum o yüzden. Ha, buraya badana lazım da badana eş açılmadı daha. Şöyle şekil bir yatağımız olsun şurada ya. Ama bir şeye bakacağım. Bir şeye bakacağım. Bir şeye bakacağım. Yok. Çok kötü. Ha, tamam. Üstündeki de siyah oluyor mu diye baktım. Nice. Sen şuraya ayrına bir komodin alayım. Komodin miydi o? Komodin, komodo ejderi. Komodinmiş. Türkçem güzel oluyor. O şimdi üçlü olduğu için şöyle muadil daha şık. En azından bundan daha şık ya. <laughs> Gel kapı dışarıya. Komodinde siyah aldık şöyle. Masa, san, sandalye.
O masayla sonra ilgileneceğim ben. Yok. Bunlar direkt siyah olsun ya. Sandalyem dursun ya. Sanki iyiydi. Burayı da halledeceğim sonra. Neyse. Şimdi birazcık temizlik yapalım. Evet. Üç tane vardı. Buna gidelim. Hadi bakalım. Evet. Birazcık temizlik. Ne temizliği bunlar? Bahçe temizliği şu an. Bazı eşyalar için evet, artık dükkandaki bahçe kategorisinden bitkileri araştırarak bir parça tasarlayacaksın. Güzel. Ama bu eve yapmam onu. Değmez yani. Değmez bu eve. Ne bu? Şimdi bunları mı temizliyorsun? Aynen öyle. En sevdiğim. Köpek sesi mi geliyor? Ben mi kafayı yiyorum yoksa? Şöyle. Üç, dört, nice. Bir yandan map'ten bakıyorum hızlıca. Şurada var. Şurada var, şurada var, şurada var. Bir adet de burada. Bunları da aldık. Sanki şu köşede. Evet. Hızlı hızlı temizliyoruz. Bir de şurada kaldı. Nice, bitti. Ne? Ne diyor? Yüzeyi dağıt, çift renkli çakıl. Bitkileri yerleştir. Kozalaklı çalı. Tabii efendim. Bunlar fark ediyor mu ya? Ediyormuş. Aa. Ha yok ya. Unuttum ben bunu. Gerçekçi yapacaksınız ya. Uğraştırın bizi iki saat kazmayla. Hadi. Bitmiyor. Son bu galiba. Hah. Aa, satma geldi. Güzel. Şimdi toprak etrafına her şeyi böyle yaptı. Aferin. Sula. Tabancamız çok güzel. Sulayalım her yere. Bu bitti. Yüzeyi dağıt, çift renkli çakıl. Bence daha mantıklı bu. Böyle mi? Aynen.
Evet. Müthiş dikkatle. Şimdi düzgün yapalım. Para alacağız. Burası da bitti. Kabul etti de ben gözümle gördüğüm için buraları işimi kötü yapmam. Oh, tertemiz. Burası ne istiyor? Bakalım. Fotoğraflı çalı yine. Bu sefer de bu gelsin. Çat. Şimdi yarım saat kalacağız buraya arkadaşlar. Çat. Çat. üç. dört. beş hamlede mi kazıyorsun gerçekten? Evet. Yerleştirelim. Etrafa torpak koyalım. Başarılı. İki sula. Bitti. Biraz alışayım. Çok hızlanacağım yüksek ihtimalle. Gördüğünüz üzere şimdiden hızlandım zaten. Çünkü onları taşlık sanıyorum yan taraflara, şuralara da. O yüzden yavaş yavaş yapıyorum. Taşmıyormuş. Burası tamam. Bahçe bir adam akıllı bir şeye benziyor şu anda. Ne bu? Rozatlı çalı. Sen gel. Random seçiyorum bu arada. Aşırı bakmıyorum. Evet, en sevmediğim kazmaya geldik. Bu kazma bir puan yükselsin de kazmaya vereceğim ya. Çok yavaş çünkü. iki, üç, dört. Ne yaptı oraya hızlı? İyi. Gel. Torpaklı ol. Ulan. Şimdi ne istiyorsun? Tek renkli çakıl. Dur. Daha kolay. Bir karesine dört nokta on T L alıyor bizden. Canımızı da al kardeşim. Canımızı da al. <clears throat> Oh, tertemiz oldu orası. Oyundan dolayı olmuyor. Okey. Okey, okey, okey. Yapacağım bir şey yok. Burada ne istiyor? Neyse, tava basınca zaten yapacağım. Bu sefer sen gel. Böyle haşmetli böyle. Bir. Basılı tutunca olmuyormuş. Basılı tutunca oluyor. Sipariş şu an bitirebiliyoruz bu arada ama bitirir miyim sizce? Hayır. Böyle çat. Çat.
Roleplay. Roleplay time. Nice. Ne istiyorsun bizden? Çift renkli çakıl. Kare kare. Farkları yaptık. Badem yapalım ya. Biraz başınız dönebilir. Baş dönmeden doğru başlar. Evet. Süper. Madem başladık yüzde yüz yapalım. Tüm görevler tamamlandı o zaman. Hop. Enter. yüzde yüz sanırım dört bin dokuz yüz on sekiz karşılığında sipariş tamamlayabilirsin. Müthiş. Yatağımız falan hepsini beleşe getirdik neredeyse. Ama güzel oldu şimdi, yalan yok. Bir de yeni eve mi geçsek acaba? Bakın harika oldu. Yeter bu kadar. Direkt yeni eve mi geçsek ya? Ofisim benim vitrinim, o yüzden zarif olmalı. Evet, ne bu? Tabletteki galeri sekmesini kullanarak sabit diskindeki istediğin görüntüyü seçebileceğini ve bir afiş veya resim olarak duvara asabileceğini fark ettim. Hayır. Güzel. Güzel. Sevdim bunu. Yaparım. Ama şimdi her şeyden önce biz ev alabiliyoruz mu? Çok da büyüdük mü daha? doksan bir binim var benim. Ev için yetmez gerçekten. Bu ne? Pazarlık ha. Siparişin yüzde on daha fazla ödeme. Evin satış fiyatı hakkında pazarlık. yüzde iki sipariş. Gel. Sen gel. Mimar, bunlar şey zaten tamam. Alıcılar. Satın alınan, satın alınan ev yok. Evet yok. Bu ne, emlakçı mıyım ben? Bu ne? Güzel özellik bu arada. Kamera. Evet, devam ediyoruz. Kiler. Dükkan. Hayatta kalma ne? Oo, bunlar, bunlar yoktu ya normalde. Ben bayağıdır oynamıyorum tabii. Evet, sanırım şu an ev alamıyoruz ya. Emle fotoğraf çekiyoruz. Hadi yalandan çekelim. Artık eşyaları sat geldi. Oh be. Şu leş şeyleri de satalım ya. Heh. Gel buraya. Kaçamam benden. Size satacağım da. Daha değil. En azından birkaç şey düzelttik evin içinde. Şunları da yenileyeceğim. Diğer videoda artık onlar da. Bakalım bu işi hallettik. beş mesaj. Çalıları sökmeniz lazım.
Bir sıkıntım var. Bahçemdeki yabani otlarla baş edeyim dedim. Onlardan kurtulmak için bir çeşit yabani ot öldürücü aldım. Neyse ki denemek amacıyla sadece birkaç tanesi üzerinde kullandım ve müthiş derece etkili olduğunu fark ettim. Tüm yabani otları yok etti. Tabii onların yanında çalılarımı da götürdü. Aferin. Tüm bahçemi sıkmadığımı şükrediyorum azıcık. Ancak, ancak ne yazık ki bu işlemi evimin önünde gerçekleştirmiştim. Şimdi oradaki tüm bitkiler kurumuş ve rezil haldeler. Lütfen hepsinden kurtulup o bölgeyi taze çimle doldurur musunuz? Çimleri biçerseniz çok teşekkür ederim tabii ki. Hadi yapalım. Bunu yapalım. Sonra da artık üçüncü videoya kalır diğerleri. Bilerek e, görev görev çekiyorum. Çünkü ben burada oturur beş altı görev de yaparım. Fakat kırk beş dakika elli dakika çok sıkıcı olur diye. Ne bu? Çim biçme makinesinin kilidini açtım. Bir kırk beş dakika çim, çim biçeriz ya. Bu ne? Eşyayı sat. Ha, bunları satacağız. Tamam. Çalanı ne dedim ben? Alanı çim rulesi dışı. Rulesi. Şöyle döndürdük. Kullan dedik. Hatırlıyorum burada neyse ki. Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle gitmemiz lazım ya. Evet. Sanki tersten gittim. Oğlum, uyuz musun? <laughs> Gitmiyor. Aa. Yolu tamamen temizleme. Hmm. Ne demek o ya? Burada bir şey var mı? Yo. Ne istiyor acaba bizden? İlginç. Bir daha deneyeceğiz. Hah ya. Başardık. yüzde altmış. Pek de başarı denemez buna. O zaman şöyle yapalım. yüz yetmiş sekiz mi? Peki. Haklı. Ama ben yine tersten geldim. Buna alışmam lazım. Buna alışmam lazım. Ters gitmem lazım. Şuradan girelim.
Burası sanki olacak gibi. Evet. Güzel. Çimleri biç. Burası oluyor galiba. Değil mi? Aynen. Güzel, hızlı biçiyor ya. İyi bari. yüzde on dört. He. Dur. Burası da var değil mi? Çimleri biçtik en azından. Orası da on dört diyor mu? Dur ya. dokuz. Ha, genel o. O genel. Şimdi burada ne istiyorsun? Eşyayı sat. Bunların hepsi bence. Bitirsek bitiririz ama bitirmeyeyim. Hayır. Çimleri biç dur. Bir dakika ya. Çimleri biç diyordu ya. Bunlar da var. Arkadaşlar. Adam genel konuşmuş. Umarım ücretini verirsin bunu. Robot değilim ben. N P C değilim ben. yüzde altmış üç. Şöyle bir hızlıca gidelim bakalım, bitirelim. Bu dışarı dökme demek ya. Heh, buradaymış geri kalanı. En azından şu iş tamamen bitsin. İşte şöyle. Bitti. Atlayamıyor musun buradan gerçekten? Oraya en son bir rulo dökme kalmıştı galiba, değil mi? Aynen. Eziyet etmeyeyim kendime. Şunu X-Large yapalım. Çok mu büyük ya? Evet, çok büyük. Large yapalım o zaman. Mecbur. Bir seferde şöyle. Umarım doğru yerleştirmişimdir ya. Heh. Of, çok ağır yapıyor ya. Bu da benden olsun. Bir de şuraya yapıştıralım. Large. Evet. Biter umarım tekte. Evet. Bence bu sefer yüzde yüz bitti. Yes. Güzel. Easy. Şuna bak.
Hemen atlamıyorum ki görün diye şimdi sanat. Güzel. Bunu da başarıyla bitirdik. Evin ilk haline bakın ya. Neyse ki hızlıca hallettik bunu. Daha ne evlere gideceğiz. Ne leş evler var. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı ve en önemlilerinden biri zili açmayı unutmayın. Yeni videolardan ancak bu şekilde haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.